83 yaşındaki Belçikalı bir psikiyatri doktorundan almış olduğum 1973 model Opel Rekord. Araba abimize Hakk'ın rahmetine kavuşmuş babasından miras olarak kalmış. Yani birinci sahibidir. Araç benzinli, otomatik ve sadece 49 bin kilometrededir. Arabanın en son muayenesi yani TÜV veyahut kontrol tekniği 1999 senesinde daha Belçika devleti Euro'ya geçmemişken frank olarak ödenmiş ve bu buram buram tarih kokan belge aracın içerisinde mevcut. Araç satıldığı takdirde yeni sahibine eşek semeriyle satılır deyimini yerine getirmiş olmak adına bu belgeyi de ona araçla beraber veriyoruz. Güzel bir bilgi de abimizin babası Hakk'ın rahmetine kavuştuktan sonra bu abimiz arabayı apartman altındaki bir parkinge park ediyor ve 2000 senesinden sonra bugüne kadar hiçbir şekilde araba çalıştırılmıyor ve o parkingde ta ki benim gibi bir manyak bu arabayı gidip çıkarana kadar. Araba çalışıyor. Aküsü bitik doğal olarak. İçerisindeki yağ, benzin filtresi ve yağ filtresi muhtemelen 25 senelik. İsterseniz komik olan bölüme yani fiyatına geçelim. 3000 euro paramı getirin, anahtarınızı takın, arabayı alın götürün. Benimle iletişim kurmak için Instagram'dan Deran Orskaya hesabıma DM atıp iletişime geçebilirsiniz. Abi son fiyat ne olur falan gibi yazılar yazacak kadar da düşmeyin be. Bu kadar pazarlık yapacak kadar da olmayın be.